Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 13 Ekim haftasından bahsetmek istiyorum. Biraz geç kaldım farkındayım ama biliyorsunuz hafta sonu Venüs-Satürn karşıtlığı vardı ki o yıpratan bir enerji, bizi yoran bir enerji. Özellikle benim 4. ve 10. evlerimde olduğu için hani bayağı bir ruhsal olarak içimden hiçbir şey yapmak gelmedi, dinlenmek geldi. Hani böyle o yüzden yazıyı yazdım ama çekemedim bir türlü. O da bugüne kısmetmiş. Her şeyde bir hayır vardır diyelim ve başlayalım. Pazartesi günü Ay Yengeç'te başladık. Akşam olduğu için bu videoyu ben 6.30'da çekiyorum. Artık akşam saatlerinde Ayın Güneş'le karesi yavaş yavaş meydana gelecek. Bu da duygularla mantığımız arasında kalmamıza sebep olabilir. Aile içi tartışmalar, çünkü Ay Yengeç'te olduğu için biraz hırgür olabilir. Diplomasiye biraz daha dikkat ederek ilişkileri yönetelim. Gece yarısında henüz uyumayanlar için Ayın Jüpiter'le bir kavuşumu var ki bu da dua, dilek, o tarz ruhsal manevi çalışmalar adına destekleyici olacağından uyumayanlar gece yarısını bu tarz ruhsal işler için değerlendirebilir. Salı günü Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken saat 00.19'da gece yarısından hemen sonra Venüs 7 Kasım'a kadar Terazi Burcu'na geçecek. Yöneticisi olduğu Terazi Burcu'na geçiyor. Haliyle böyle olduğu zaman güzellik, estetik, bakım, ilişkiler, diplomasi, alışveriş, parasal konular bunlar daha çok böyle hani yöneticinin elinde olacağı için daha iyi olacaktır Başak'a göre tabii ki. Bu zaman zarfında ilişkiler, flört, evlilik, ilişkilerin ciddiyete evrilmesi ya da işte insanların kendine daha çok bakması gibi durumlar özellikle dış görünüşle ilgili daha çok gündeme gelecektir 7 Kasım'a kadar. Ama bu hafta şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Venüs teraziye geçer geçmez Neptün'le karşıtlık, Uranüs'le üçgen yapacak. Plüto'yla da üçgen yapacak ama o diğer günlerde. Şimdi Venüs-Neptün karşıtlıklarında özellikle estetik, bıçak altı operasyonlar, güzellik, ne bileyim alışveriş, hani bunlar çok önerilmez. Alım satım konuları dahil kanma, kandırılma ve dolandırılma açısı anlamına gelir çünkü Venüs Neptün'de. Hem ilişkilerde kanma, kandırılma gibi durumlar varsa ortaya çıkabilir. Aldatıyorsanız siz de yakalanabilirsiniz. Dikkat edin. Ama alım satımlarda da mesela size çok uygun, çok kelepir gelebilir, gözükebilir ya da size çok ballandırabilirler. Kusurlu tarafını görmezsiniz de çok iyi bir tarafını görürsünüz alacağınız ürünün. Ve bu açıyla geçmesiyle birlikte aa ben ne almışım, nasıl kazıklanmışım tarzında hayıflanmalar meydana gelebilir. Aklınızda olsun. Sadece hani bakarak olun, değerlendirin ama gaza gelip de almayın derim.
<clears throat> Şimdi sabah saatlerinde Salı günü Ay Satürn'e üçgen yapacak. Erken saatlerde güne erken başlayanlar için ki bu da daha sağduyulu, olgun ve uzun ömürlü kararlar almaya yatkın olacağımızı bize vurguluyor. O açıdan iyi. 8.06 ile 13.47 arasında günün ilk yarısı bayağı uzun bir saat boşlukta olacak Ay. Böyle olduğu zaman yeni kararlar, anlaşmalar, imzalar, yeni aktivasyonlar adına tavsiye edilmez. Çünkü havada kalabilir. Sanki Merkür retrodaymış gibi her şey muallak olabilir. 13.47'den sonra Ay Aslan Burcu'na geçiş yapacak. İşte Venüs'le, Uranüs'le, Neptün'le açıları olacak. Hiç fena değil. Orada destekleyici olacaktır. Orada işte sürpriz tanışmalar, karşılaşmalar, hani beklenmedik fırsatlar, bir şeyleri değerlendirmek, belki iş teklifleri, yabancılarla, yurt dışıyla, yabancı dille alakalı, yüksek eğitimle alakalı konular, tabii yurt dışı komşularımızla alakalı konular da ve parasal konular da, özellikle altın yine gündeme gelecektir bu hafta. Özellikle bu Venüs-Neptün karşıtlığı değerli madenleri bayağı bir etkileyebilire benziyor. O yüzden tuzaklara gelmeyelim, izleyelim bence. Venüs-Uranüs üçgeni de dediğim gibi beklenmedik tanışmalar, işte kalp çarpıntıları, işte şıp sevdi aşklara aslında böyle hani hoşlanırsınız ama onu aşk zannedersiniz. Hani bu tarz kalp çarpıntılarına neden olabilir. Özellikle bekarlar bakalım hani neler yaşayacak. Bekar ve hayatında ilişkisi olmayanlar için heyecan uyandırıcı olabilir bu kombinasyon. Akşam üzeri ayın Plüto ile karşıtlığı meydana gelerek manipülatif söylemler, meydan okumalar, büyük konuşmalar, tartışmalar adına bizi uyarıyor olacak. Özellikle egosantrik hareketlerden uzak duralım. Geldik çarşamba gününe. Ay Aslan Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Venüs Plüto ile bu sefer üçgen açı oluşturacak. Gün genelinde ikna edici, etkileyici tavırlar, daha böyle karizmatik söylemler, bunlar daha çok gündeme gelebilir. Öğle saatlerinde ise Ayın Merkür'le karesi var ki bu da tartışmaları, fevri kararlara, aceleyle bir şeyleri kestirip atmaya sebep olabilir. Öfkeyle kalkıp zararla oturabiliriz çarşamba günü. Akşama doğruysa Ayın Mars'la karesi var burada. Bu da kavga, öfke, kaza, sakarlık ve parasal kayıplara karşı bizi uyarıyor. Yani çarşamba günü de alım satım açısından hiç uygun değil. Aceleci olmamakta fayda var. İlişkilerde özellikle olası tartışmalara karşın kestirip atmayalım. Bu tarz ciddi aksiyonlardan uzak duralım. Yaklaşan açıların etkisini gösterdiğini de göz önünde bulundurursak ki bu haftanın en majör açısı Güneş, Jüpiter, Kiron arasındaki T kare, yani sert bir açı. Keskin çizgilerden, abartılı hareketlerden ve kararlardan olabildiğince uzak dur diyen bir gökyüzü. Yani bu hafta bir şeyi kesin demek zor olacak.
Perşembe günü Ay Aslan Burcu'nda yolculuğuna devam ederken Güneş Spika sabit yıldızıyla kavuşum yapıyor. Daha çok ünlü kişilerde bulunan bir sabit yıldızdır. Şans, fırsatlar verir kişiye. Eğer doğum haritanızda varsa illa ünlü olmanız gerekmiyor ama birçok konuda ilişkilerde olsun, parasal konularda olsun. Bu sizi hani şans, fırsat ve güzel gelişmeler adına destekleyen bir sabit yıldızdır. Günün ilk yarısında Ay'la sekstil yapacağı için hepimizin güzel fırsatlar elde etmemiz adına yardımcı olacaktır. İşte iş görüşmeleri, başvurular varsa destekleyicidir. Sonrasında Ay Kiron'la bir üçgen açı yapacak ki bu da sağlık, şifalanmalar, işte doğru teşhis ve doğru tedavi adına destekleyici. Sabah 8.07'den akşam 21.06'ya kadar ay gün genelinde boşlukta. Yani Perşembe günü de ciddi işler, harcamalar, imzalar, hani bu tarz şeyler için de pek uygun değil, havada kalabilir. Akşam Başak Burcu'na geçince Ay Uranüs'te kare açı yapacak ki bu da beklenmedik sürpriz gelişmeler, aniden gelişen olaylar, son dakika plan iptalleri ya da doğal afetler tarzında işte birden havanın rüzgara dönmesi, şiddetlenmesi gibi konuları da anlatabilir. Elektrik kesintileri de yer yer yaşanabilir. Hareketli ve değişime açık bir akşamda geçirebiliriz. Yani çarşamba, perşembe de aslında sevmedim. Ki perşembe tüm gün boşlukta olacağı için rutin işleri yapalım. Her zaman yaptığımız işlere odaklanalım. Yeni sıfırdan bir karar almayalım. Ya da sıfırdan bir fikirle bir şeye yatırım yapmayalım gibi. Geldik Cuma gününe. Ay Başak Burcu'nda yolculuğuna devam ederken titiz, eleştirel, planlı, iş bitirici, hizmet odaklı ve çalışkan bir gün planlayabiliriz. Yani o ruh halinde olacağız. Şimdi güne etkin olan Güneş, Jüpiter, Kiron T karesi. Böyle olunca birçok sıkıntılı durum meydana gelebilir. İşte ünlülerin sağlığından tutun da skandal haberlere, yöneticiler, liderlerle alakalı, Putin'le alakalı bilhassa çünkü onda yanlış hatırlamıyorsam Spika vardı. Onunla alakalı böyle çarpıcı haberler ve gelişmeler damga vurabilir. <clears throat> Sağlığa dikkat etmenin yanı sıra biri Koç'ta biri Terazi'de olduğu için Kiron'la Güneş, ilişkilerde de yara almamak, kırmamak, incitmemek, buna da dikkat etmek, ipleri kopma noktasına getirmemek gerekiyor. Bu kombinasyon Güneş-Jüpiter karesi nedeniyle yeme bozukluğu ve gereksiz karbonhidrat tüketimi oburluklara neden olabilir. Dikkat edelim. İş yerinde yönetici ve çalışma arkadaşlarıyla olan ilişkiler, parasal piyasalardaki abartılı hareketler ve abartılı para harcama dürtüsünü dizginlemekte fayda var.
Rutin işlerle ilgilenmek ve spor yapmak gibi bizi negatiften uzaklaştıran aktivitelere zaman ayırabiliriz. Bunun için de zaten Mars'ın ay düğümleriyle destekleyici dost açıları olacak. Bu da kadersel anlamda içinizden gelen hareketli bir dürtü varsa buradaki Mars sizi destekliyor olacaktır ve siz de burada harekete geçebilirsiniz demektir bu. Spor yapmak adına, tehlikeli alışkanlıkları bırakmak adına aslında iyidir. Bizi harekete geçirir. Yani cumartesi gününe Ay Başak Burcu'nda ilerlerken erken saatlerde Güney Ay düğümüyle kavuşum yaparak bizi güne başlatacak. Özellikle erken başlayanların işte melankolik duygular, kayıpları hatırlaması, onlara çağrışım yapması gibi biraz negatife sürükleyebilir. Geçmişte ve kayıplarda kalmamak önemli. Bu anlamda bunun yerine Ayın Mars'la bir sekstili var ki bu da işte spor yapmak, fiziksel aktivitelere yönelmek ve topraklanmak adına da harekete geçirebilir bizi. Mars'ın ay düğümleriyle olan dost açısını temel alarak biz burada daha cesur, kendinden emin ve girişken işler yapabiliriz. Akşam saatlerinde ise Ayın Jüpiter'le sekstili meydana gelerek bizi oldukça üretken, çalışkan ve olumlu gelişmeler adına destekliyor olacak. Yani bir şey alım satım hep ertelediğiniz bir şey varsa bir şeye başlangıç gibi cumartesi pazar elverişli gözüküyor. Haftanın en böyle hani yumuşak geçen günleri de diyebilirim. Gece yarısında Ay Satürn karşıtlığı meydana gelecek cumartesi gecesi. Burada kısıtlanmalar, engellenmeler, duygusal olarak çatışmalar, karamsar bir ruh hali olabilir. Bu nedenle günü çok geçe kalmadan kapatmak mantıklı olacaktır. Pazar gününe geldiğimizde Ay Terazi burcunda uyanacağız. İlişkiler, sosyallik, diplomasi, uyum, empati odaklı bir güne başlamak isterken erken saatlerde Ay Neptün karşıtlığına dikkat etmekte fayda var. Umduğumuzu bulamama gibi durumlara karşı özellikle ilişkilerde beklentiyi yüksek tutmamakta fayda var. Geç kalkanlar içinse zaten sürprizlere açık, spontane planlar ve sosyalleşmeye yatkın bir gün olabilir. Yanı sıra burada gün genelinde etkin olan Merkür'ün ay düğümleriyle olan dost açısı, işbirliği, imzalar ve kadersel kararlar almak adına bizi destekliyor olacak ki burada en önemli şey içimizdeki sese kulak vermek. O gerçekten bizim ne yapmamız gerektiğini bize söyleyecektir ve kadersel gelişmeler adına da destekleyicidir. Yani kaderinizde o vardır. İçinizdeki ses sizi oraya yönlendiriyordur. Öyle söyleyeyim. Günün ikinci yarısında bu sefer Merkür Mars'la kavuşuma gidecek. Bu da fikirlerimizi çok cesaretle savunmak, icraata dökmek, belki yer yer agresyon, böyle daha tutkulu konuşmalar. Bunlar adına bizi destekleyecek kararlı ve iradesi yüksek eylemler adına değerlendirebiliriz bu kavuşumu. Ay düğümleriyle de desteği sayesinde. Akşam saatlerinde ise Ayın Venüs'le kavuşumu meydana gelerek işte aşk, ilişkiler, flört, diplomasi, uzlaşma isteyen her türlü konuda bizi destekleyecek. Sosyal bir gece geçirip haftayı tamamlayabiliriz. Evet, böyle bir hafta. Yani gerek ayın boşlukta olduğu günler, saatlerin çok olması, gerekse bu Güneş, Jüpiter, Kiron kareleri, Venüs, Neptün karşıtlığı, bunları da göz önünde bulundurursak ciddi, sağlam paralar yatırabileceğiniz, imzalar atabileceğiniz, başlangıçlar yapabileceğiniz en uygun bana kalırsa bu hafta cumartesi pazar gözüküyor. Hani en risksiz, hani doğru yerlere paranın gitmesi adına ya da işte bir şeye başlamak, başlatmak adına cumartesi pazarı değerlendirebiliriz diyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bağışıklığımızı oldukça yüksek tutalım. Çünkü Güneş Kiron karşıtlıkları bağışıklığı da çok tehdit eder. Biliyorsunuz bir salgın var yani şu anda o etrafta. Hani ona yakalanmamak adına da bol bol C vitamini ve bağışıklık yükseltici gerek ruhsal gerek bedensel de takviyelerle bu haftayı doğru yönetelim derim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.